Gençler selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Önce imam efendilerden başlayalım. İsmimiz?
Abdullah Akpınar.
Soy isim?
Taner Arpaguş. Recep Şahin.
Muhammed Yıldız.
Nerelisiniz? Sıradan, sol taraftan.
Ünye.
Akkuş.
Vezirköprü. Vezirköprü.
Ünye.
Ünye. Hepiniz de hafızsınız değil mi?
Evet.
Evet.
Tabii ki iki tanesinin arkasından bu akşam namaz kıldık. Melih Tayyip'i de biliyoruz hafız olduğunu. Sizler de hafızsınız.
Evet.
Allah muvaffak eylesin. Okulunuzun sayfasına sizlere ve bizlere hatıralarda kalsın. Sevdiklerinize, dostlarınıza, ailenize, tamam mı? Hadi hayırlı akşamlar. Allah zihin açıklığı versin diyorum sizlere. Geleceğiniz de parlak olsun bari.
Amin.